Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün fotoğraf çözünürlüğünü düzeltmek, daha da yükseltmek için işinize yarayacak iki tane ücretsiz uygulamadan bahsetmeye çalışacağım. Aslında ismini vereceğim diyebilirim. Birinci uygulama web tabanlı, e, kolay. Hemen zaten onu şimdi göstereceğim. İkincisini de indireceğiz. Bilgisayara kurulumu gerektiriyor. Yalnız ikincisi İngilizce bir arayüze sahip ve biraz da uğraşmanız gerekiyor. Belki ikincisini daha sonra nasıl kullanım yapılacağına dair bir videoda çekmeye çalışırım ama şimdilik sadece isimlerini vereceğim. Onu en baştan belirteyim ve e, nereden indireceğiz onları göstermeye çalışacağım. Birincisi Waifu iki X diye bir site, herhangi bir tarayıcıya yazdığınızda çıkar arkadaşlar. Bu siteye geldiğimizde, girdiğimizde e, burada direkt web tabanlı olarak fotoğrafların çözünürlüğünü iki kat daha arttırabiliyorsunuz ve gürültü varsa fotoğrafın üstünde onları da gidermeye çalışıyor. Aslında daha çok bu anime tarzı çizgiler, yani dijital çizimler için yapılmış bir program ama normal fotoğraflar için de kullanabiliyorsunuz. Hani basit, çok profesyoneller için değil ama basit işlerinizde işe yarar bir e, uygulama diyebiliriz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar sayfasına zaten hemen açılıyor. Burada resim seç olayı var. Şurada dosya seç var. Dijital çizim ya da fotoğraf hangisi onu belirtiyoruz arkadaşlar. Burada e, fotoğraf yapacağınız zaman fotoğraf, ama yine tabii dijital çizimleriniz de varsa anime tarzı onları da buradan e, gürültüsünü de azaltabilirsiniz tabii ki. Fotoğrafa geldik. Bir dosya seçeceğiz arkadaşlar. Masa üstüne ben Orhan Baba'nın fotoğrafını indirmiştim. üç yüz yirmiye üç yüz yirmi bir fotoğraf. Seç diyelim, aç diyelim. Gayet ve gayet çözünürlüğü çok düşük. Bunu şimdi hem iki katına çıkartıp hem de gürültü azaltma. Yani gürültü de üstünde istenmeyen pikseller diyebiliriz. İstenmeyen noktalar diyebiliriz. Çok eski bir fotoğraf. Web'ten indirdim. Bakın bayağı da bir e, şeyler var. Üstünde gürültü var gibi fotoğrafın. Hemen gelelim e, uygulamamıza dönelim. Dosyayı seçti arkadaşlar. Sonrasında ben robot değilim işaretleyeceğiz. Burada tabi gürültü azaltma, eğer üzerinde herhangi bir gürültü olayı yoksa sadece çözünürlük yükseltecekseniz o zaman bunu yok demeniz daha doğru olur. Çünkü burada da açıklamada yapmışlar. Resimde gürültü varsa gürültü azaltmayı kullanmanızı tavsiye ederiz. Yoksa tam tersi bir etki yaratabilir diye. Ben şurada en yükseğe seçtim ve iki x yapsın dedim. Büyüsün çözünürlük olarak dedim. Başlat diyelim. Bakın altı yüz kırka hemen resmi de kaydedelim masa üstüne. üç yüz yirmi idi, altı yüz kırka altı yüz kırk yaptı şimdi. Fotoğrafı şöyle orijinali. Bu bizim yaptığımızda bu büyütürken hemen hemen hiçbir kayıp yapmadı ve çizgileri biraz olsun üstündeki gürültüyü daha da bir e, şey hale getirdi diyebiliriz arkadaşlar. Tabi ayrıyetten bunun e, GitHub'da deposu da var. Oradaki e, daha da inceleyebilirsiniz arkadaşlar.
Dil ekleme olayları falan varmış. Siz de tabi bazı şeyleri geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim öbürküne. O da Capscale diye bir uygulama arkadaşlar. Bunu direkt GitHub'daki depodan indireceğiz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar, yazdıktan sonra GitHub'daki adresine gidersiniz. Burada hemen sağda salıvermenin altında sizde Releases yazar arkadaşlar. Onun altındakinden indireceğiz. Ben indirmiştim gerçi, yine tıkladık. Her neyse, şurada zip'i indirirsiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra bir klasörün içine alın bu uygulamayı. Bu da tamamen ücretsiz, açık kaynak kodlu. Bunu kurarken arkadaşlar virüs programını kapatmanızı öneririm. Çünkü bazı e, exe dosyalarını hazırlarken falan bazı dosyaları alarm verebiliyor arkadaşlar. Kurulumun güzel olması için buraya ayıkla dediğinizde buna tıklayacaksınız arkadaşlar. O zaten download yapmaya başladı, dosyalarını indirmeye başladı kurulum için, kendini hazırlamak için. Zaten çıkardığımız dosyanın içinde de hemen bakın bir tane data klasörü oluşturdu. Bu daha da profesyonel bir şey ama dediğim gibi bunun anlatımını şimdi yapmayacağım. Şu hemen kurulumu tamamlasın. Biraz daha çünkü benim de incelemem lazım. Ama bunda daha da profesyonel bu işlerle uğraşan arkadaşlar fotoğrafçılık işini, yani fotoğrafçılık işinde de uğraşmasanız birazcık İngilizceyle olayı çözebilirsiniz diyebilirim arkadaşlar. Daha da çok kaliteyi yükseltebilirsiniz. Bir model yol gösterin diyor ayarlardan. Bir tane model faiz belirtin diyor. Her neyse arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra direkt olaraktan bu genel, e, yani genel ayarlar kısmı şey yapıyor. Burada dediğim gibi ayarları kendinize göre uydurabilirsiniz. Burada fotoğrafın e, export çıkış şeylerini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Videoda yapıyor ama videoyu tam olarak ben de tam hiç denemedim. Onları falan inceledikten sonra ayrıntılı bir bunun kullanımı olaraktan Capscale'ın kullanımı nasıldır gibisinden bir videoda çekebilirim arkadaşlar. Ama şimdilik ücretsiz bir program arıyorsanız bu ikisi işinize yarayabilir. Arkadaşlar bunu da indirerekten rahatça kullanabilirsiniz. Kullanmak için zaten fotoğrafı buraya atın diyor. Gerekenler yapılsın diyor. Ama tabii şunu alalım. Buraya bırakalım. Buradan sizin ayarları fotoğraf için düzenlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir isteğiniz arzunuz olursa Instagram'dan, e-mail'den ya da Facebook'tan bana yazabilirsiniz. Bildiğim bir konu varsa geç de olmaya döner, e, dönmeye çalışırım arkadaşlar. Bazen geç oluyor, kusura bakmayın. Ama biliyorsam e, elimden geleni yapmaya çalışırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.